Merhaba herkese arkadaşlar. Galata Port'tayız. Bir şarkıyı durdurayım pardon kayıttan önce. Galata Port'tayız. Yani Galata'dayız, daha doğrusu Karaköy'deyiz. Ee, yılbaşından dolayı haftaya Bursa'ya ailemin yanına gideceğim. Bunun için de onlara bir yılbaşı hediyesi alacağım. Flying Tiger'a gideceğiz. Yakında mağazası var. Bir kilometrelik yol görünüyor. Şunu ayarlayamadım. Okay. Maybe better. Ondan sonra bugün İtalyan bir restoran var burada. Bu restoranın daha önce kaydetmiştim her zamanki gibi. Onun yanına yani yemek yemeye gideceğim. Daha kahvaltı henüz yapmadım. Sonrasında da iki bin on dokuzdan beri bir tane burada bizim gittiğimiz şey var, kafeterya var. O kafeteryaya gideceğiz. Yani okul zamanı gittiğim bir kafeterya. Kava. Bakalım açıksa şansımıza. Birazdan hepsini çekiyor olacağım. Bugün mikrofonu da taktım. Bakalım sesimi umarım daha iyi alıyorsunuzdur. Hafif bir trafik var. Buradaki Flying Tiger çok büyük değilmiş. Bu yüzden çok fazla ürün olmayabilir. Ama bakalım ben birkaç tane bir şey bulup hediyelik almayı düşünüyorum. Let's see. Evet, süper. Bu arada şu anda Beşiktaş'tan sonra ikinci en çok geldiğim yer Karaköy'de bu Galata oldu. Yakınlar. Gittikçe Beşiktaş'tan koparak ayrılıyoruz. Bir yandan da böyle çok farklı yerlere gidiyoruz. Kaan ve Buğra ile beraber. Tüm İstanbul'u benim zaten haritamı bilenler gör, görenler biliyor. Acayip bir şekilde gidilecek nokta sayısı var. Bir yandan da hepsini eritmeye çalışıyorum. Bir zamana kadar bitecek diye umuyorum. Biraz da Karaköy'ü çekeyim. Var. Ee, daha önce buralara Yıldız'dayken, öğrenciyken geliyordum. Karaköy'ü çok seviyorum ben genel olarak. Daha böyle sanatsal geliyor bana. Evet, birazcık kirliliği. Yani şu anda iyi yine, iyi hali. Hele burası inanılmaz, ne derler ona, berbat mı derler. Öyle bir mekanlar vardı burada. Gittikçe daha da güzelleşmiş, toparlanmış bir şekilde.
Bir yandan da klasik. Uzun bu arada bütün bayağıdır oldu zaten. İlk videolarda kendim çekiyordum ama sonrasında pek çekme şansım olmadı. Şimdi yine bir tane tek başıma çekeceğim. Ha, Kava'ya geldik. Kava'yı daha sonra tekrar uğrayacağız. Ama size göstermek istiyorum. Buralar çok sakin.
Dolmuş
Kava şu köşedeki kırmızı kafe. Buraya gelip ders çalışmıştık. iki bin on dokuzda diye hatırlıyorum. Birazdan tekrar geleceğim. İçeride de çekerim. Dıştan da bir videosunu almış oldum.
ve Kava'ya
Gelip hani tek başımıza ya da bir kişi daha vardı içeride. Arkadaş Hasan'la beraber gitmiştik, arkadaşımla. Ee, ve o gün çok soğuktu diye hatırlıyorum. Yani hafızama da pek güvenmiyorum ama çok soğuktu. Biz çıktık. Dönüşünde okula geçeceğiz. Cevizli Bağ'a gittik ama Cevizli Bağ zaten ayrı bir soğuk oluyor. Hani İstanbul'da en çok soğuğu hissettiğim günlerden bir gün oradaki şey oldu. O gün oldu diyebilirim. Karaköy'ün güzel yanı yukarıya doğru çıkıldığında butik ya da böyle her kendi markasını kurup e, çeşitli ürünler tasarlayıp satmaya çalışan mağazalar var. Aynı zamanda birkaç tane tiyatro, oyun gerçekleştiren e, kulüpler var, işletmeler var. Şurada bir altyapı çalışması var.
küçük yerlerde, hatta çok tenhaydı ama sonrasında bu Galata Port'un düzenlenmesiyle beraber daha da bilmiyorum, şu an sesimi alabiliyor musunuz? Mikrofonla taktım ama daha düzenli bir yere döndü ya da daha işlek bir yer olmaya başlamış
Vardı. Şurası Yeni Cami diye hatırlıyorum ismini. Yok, Kılıç Ali Paşa Camii. Kılıç Ali Paşa Camii'ymiş. Okuma tarzım yalnız süper. Buraya da daha önce ne için gelmişim hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle ee, bir uygulamada tarihini anlatıyordu. Onun için uğramıştım. Yılbaşı çiçekleri. İstanbul. Aynen. Şundan güzel.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar Merkezi. Şurada İstanbul Modern Sanat Müzesi var. Ama gitmek istiyorum da bir türlü fırsat olmadı. İlk önce belki dönüşte uğrayabilirim. Vakit olur mu bilmiyorum. Hafif de acıkmaya başladım. Saat bu arada yani en son kaçtı? bire geliyor olması lazım veya bir geçiyor. Tam biri beş geçiyormuş. Şuranın sakinliği mükemmel. Oo, kendi sesimi duymaya başladım. Az önceden beri konuşuyorum ama duymuyordum. Şu an duymaya başladım. Şimdi bundan sonraki videolarda daha çok ne atmaya çalışacağım? Ee, I E L T S'e hazırlanıyorum. Ocak'ta sınava gireceğim. Onunla alakalı şeyler paylaşabilirim. Çünkü daha sonra faydalı olacağını düşünüyorum. Kendi tavsiyelerimi vesaire paylaşacağım. Bunun yanında da daha önce hep istediğim kitaplarda vesaire İstanbul'da geçen yerlerin, e, onların tarihini veya olaylarını yerinde anlatmak istiyorum. Çok bildiğimden değil, ben de araştırarak gideceğim. Daha önce birçok kez araştırıp zaten bu şekilde şey yapıyordum. Sizle de videoyu almış paylaşmış olmak. Yani daha sonrasında kaydetmek. Kimi zaman zaten mesela az önce cami ismini karıştırdım. Ve bir, daha önce bir kere daha karıştırmıştım. Bu yüzden bunları aynı ana defterinde olduğu gibi kayda alıp kayıttan yürütmeyi düşünüyorum. Heykel Müzesi. Şurada Galata Port. Şurası Beyoğlu Aile Sağlığı Merkezi gibi şeydi. Üniversitenin müzesi. Mükemmel bir şey. Çok mantıklı. Buradaki tramvay çalışmıyor şu anda bildiğim kadarıyla. Yani durak çalışmıyor daha doğrusu. Kabataş'a kadar gidiyor ama. Denk gelmişken makrodakilere de bakayım dedim. Hediye. Şimdi o şey, şu kırmızı kötüymüş. Tik taklar. Geniş açıyla alamıyorum ama. Şunlar da fena değil. Süs için. Şöyle alayım.
Ben buradan girdim az önce girdiğim yer. Şurası sanki tekrar dolanıp duruyorum gibi ama şu manzaraya gelmişken çekeyim. Hmm. Oo, burası akşam fena olur gerçekten. Süper, Flying Tiger'ı da bulduk. <laughs> Üstüne geldi. Da Tiger'a gireceğim. İtalyan restoran dibindeymiş. Yani sabahtan beri aramamın sonucunda her şeyin de yan yana gelmesi ayrı bir güzel oldu. Görün. Okey. Şimdi bunlar şeker gibi duruyor. Kurdele, ribbon. Şunlar fena değil. Bence bir tane atalım dursun. Bu arada daha önce bunu Berlin'de de Flying Tiger'dan bir şeyler almıştım eve. Bana onu hatırlattı. Eminim kız kardeşim buna bir şey koyar. Şimdi buradan Santa mı, kardan adam mı? Şimdi ağaçlardan birini yanına koyacağız. Şöyle.
Yani şunlar ses bağlandı. Az önce arkadaşlar şarjım bitti. Yani şarjım bitmedi, depolama alanım doldu. Şimdi şöyle üst katı saat üçte açılıyormuş bu arada. Niye üst kat diyorum? Manzarasını birazdan görürsünüz. Açılmış ama yer var mı? Bakalım. Merhaba.
Bir kişi olacak sanırım.
Evet.
Şöyle alabilirim efendim. İki kişilik masayı.
Olsun. Tamam, okey. Birazdan Kava'da ders çalışırken görüşürüz. Umarım kaşım çok pizzayı yerken bilmiyorum. Çok sattığım için büyük ihtimal görüntüler kötü de gelebilir. O yüzden bir tane de şöyle çekeyim. Pizza tadı ortayla beraber güzel. Peynirle çok uyumlular. Mükemmel. Gayet beğendim ben. Ee, birkaç tane video çektim. Bilmiyorum, şu an güneşten dolayı son bir tane daha çekiyorum ki daha sonrasında kaşlarım çatık bir şekilde görünmesin. Gerek olursa sesle oynuyorum veya bu görüntüyü koyarım, sonra diğerlerini koyarım. Ayarlarım editlerken. Şimdilik bu kadar. İçeride de birkaç video çekeceğim. Mekanı görmeniz için. Görüşürüz. Evet, şu an güzel bir şekilde içerideki yılbaşı ağacını çekeceğim. Aa, bu bağlanmadı mı? Evet, sesi bağladım. Az önce dediklerim duyulmuyormuş. Bayağı kalabalıklaşmış ben girdikten sonra. Şurada bir tane yılbaşı ağacı var. Onu da çekmek istiyorum. Görün diye. Bu taraftan da çıkmış ha. Şöyle bakın, çıktı. Şefler burada çalışıyor. Fırın. Çok Yani Modern Müze'ye sonra bir daha Galata Port'a gelmek için, şöyle üstten tutayım, Galata Port'a gelmek için bir daha sebep kalsın diye bırakıyorum. Ders çalışmaya geçmem lazım. I E L T S sınavına hazırlanacağız. Var mı? Buralar birazdan göstereceğim içeriği de. Aşağıyı da daha sonra çıkarken paylaşacağım. Sabah bu kadar kalabalık değildi, o yüzden gösteremedim. Yani sabah beklemiyordum. Şimdi şöyle I E L T S sınavına hazırlanıyorum. İngilizce çalışıyorum. Birkaç seferdir. Ee, konuları çıkardım. İşte ne kadar sürdüğünü, nerelerde girilebildiğini, nasıl girilebildiğini, en yakın tarihte girmek istersem ne zaman girebiliyorum onu aldım. Ee, bunun dışında şu anda I E L T S'e girmiş tecrübeli insanlarla görüşüyorum. Onların yorumlarını alıyorum. Nelere dikkat etmem gerektiğine dair. Bunları da ilerleyen süreçte paylaşacağım. Son video olabilir belki.
Arkadaşlar bu videonun sonu olabilir. Birazdan eve dönüyorum veya bir arkadaşımla buluşacağım. Yine videoyu keyifle izleyenlere teşekkür ediyorum. Destekleriniz için. Önerilerinizi, tavsiyelerinizi, takiplerinizi bekliyorum. Şimdi herkese yeni yılı kutlu olsun. Hoşça kalın, görüşürüz.